Oda sıcaklığında kapalı bir kaba bir parça demir katısı konulmuş ve bir ay süreyle bekletilmiştir. Buna göre deneyden hangi sonuçlar çıkartılamaz diyor. Kapalı bir kapta demir ile oksijen bulunuyorsa, yani hava bulunuyorsa burada bir oksitlenme, yani bir yanma olayı meydana gelir ve demir 2 oksit oluşur. O halde oluşan pas katıdır. Katı kütlesi azalır. Şimdi dikkat edersek ilk başta sadece demir vardı ama artık paslanmış demir var. Dolayısıyla katı kütlesi artar. Bu bilgi yanlış. Hava miktarı azalır. Havadaki oksijen kullanıldığı için azalır. Doğru. Demir paslanır. Doğru. Toplam kütle değişmez. Kimyasal reaksiyonlarda kütle daima korunur. Yani giren maddelerin kütleleri toplamıyla çıkan maddelerin kütleleri birbirine eşittir. Ama kapalı sistemlerde. Bu da doğru. Kimyasal değişme olur. Evet, burada bir yanma olayı meydana geldiği için kimyasal değişmedir. Çıkartılamayacak sonuç A seçeneğidir. Arı X maddesiyle ilgili bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Buna göre X maddesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Katı halde kristalik örgü yapısına sahiptir. Bunlar düzenli katılardır. Moleküler katılar, iyonik katılar, metalik katılar ve kovalent katılardır. Şöyle baktığımız zaman şıklara bakıyoruz ki sodyum klorür iyonik bir kristal. Potasyum iyonik bir kristal. Karbon kovalent bir kristal. Demir metalik kristal. Karbondioksit de moleküler kristal. Evet. Katı halde kristal örgü yapısına sahipler. Hepsi sahip. Bundan bir yorum yapamıyoruz. Katı ve sıvı halde elektriği iletmiyor. Şimdi sodyum klorür sıvı halde iletir. O zaman bu cevabımız gitti. Potasyum nitrat sıvı halde iletir. Demir katı halde iletir. Bu da buradan gitti. Grafit ise ne katı ne de sıvı halde iletmez. O zaman bu da olamaz cevap. Hem de gaz halinde molekül davranışı gösterir. O zaman tek cevabımız karbondioksit kalır. Doğru cevap B seçeneği. Sofra tuzu suda çözünürken aşağıdaki değişimlerden hangisi gerçekleşmez? Sofra tuzunu Suya bıraktığımız zaman bir çözünme meydana gelir ve bu çözünme iyonal bir çözünmedir. Yani su çözeltisine anyon ve katyon bırakan bir çözünmedir. Dolayısıyla burada ortamda katyonlar ve anyonlar var. Su molekülünü de şöyle hatırlayacak olursak su molekülü de polar, yani bir dipoldür. Yani kısmi negatif ve kısmi pozitif uçları bulunur. Dolayısıyla suyun eksi ucuyla tuzun artı iyonu arasında, suyun artı ucuyla tuzun eksi iyonu arasında etkileşim meydana gelir. Ve bunlara ne diyoruz biz? İyon dipol etkileşimi. Doğru. Elektrik iletkenliği artar. Saf su elektriği iletmezdi. Tuz ilave ettikçe, çözündükçe ortamda iyon miktarı artacağından dolayı, iyon derişimi artacağından dolayı iletkenlik artar. Sıvının kaynama sıcaklığı yükselir. Saf sıvıların içerisine uçucu olmayan tuz gibi, şeker gibi maddeler ilave edilirse buhar basıncı düşer, kaynama noktası yükselir. Fiziksel değişme meydana gelir. Evet, suyu buharlaştırdığımız zaman tekrar tuz elde ediyoruz. Burada bir fiziksel değişme meydana gelir. İyonik bağlar kırılır. Burada iyonik bağlar kırılmıyor. Yani elektrostatik çekim az da olsa devam ediyor. Burası hatalı. Tamamen birbirinden bağımsız sodyum ve klor atomları meydana gelmediği için iyonik bağ kırılır demiyoruz. Elektrostatik çekim kuvveti azalan bir durum meydana geliyor. Yani burada bir fiziksel değişme var. O zaman doğru cevabımız E seçeneği olur. Periyodik cetvelin aynı grubunda yer alan elementlerin kimyasal özellikleri benzer özellik gösterir. Buna göre aşağıdaki elementlerde hangi ikisinin kimyasal özelliği benzerlik gösterir? Yani hangi ikisi aynı gruptadır onu soruyor bize. O halde şöyle hepsini teker teker yazalım. 2. Bu birinci periyot, dikkat etmemiz lazım. Nedir? 8A grubu. Çünkü 2 elektrona sahip olan helyumdur. 2 B 3 tane elektron olduğu için 2, 1 şeklinde yazarız. İkinci periyot 1A grubunda yer alır. C'ye bakıyoruz 10, 2, 8. O zaman bu da ikinci periyot 8A grubunda yer alır. D'ye bakıyoruz 12, 2, 8, 2. Üçüncü periyot 2A grubunda olduğunu anlıyoruz. E şıkkına bakıyoruz. 16, 2, 8, 6. Üçüncü periyot 6A grubu. Biz ne demiştik? Aynı grupta olan elementleri arıyoruz. Dolayısıyla 8A'da bulunan A ve C bizim doğru cevabımızdır. D seçeneği doğrudur.
Laboratuvarda metallerin genel özelliklerini araştıran bir kimyacı, kimya bilimine ait hangi disiplinden yararlanmış olur? Doğada bulunan metal, ametal, soygaz, asit, baz, tuz, mineral gibi tanecikleri, kimyasal maddeleri ve özelliklerini araştıran anorganik kimyadır. Doğru cevabımız E seçeneği olur. X eksi 2 iyonun nötron sayısı elektron sayısından 9 fazladır. Hemen yazalım taneciğimizi. X eksi 2 iyonunda 34 tane proton varsa elektron sayısını bulmak için ne yaparız? 2 tane elektron aldığından dolayı burası 36'dır. Diyor ki nötron sayısı 9 fazladır. O zaman burası 45 yapar. Bununla bunu da toplarsa kütle numarasını verirdi bize. Ne yapar? Proton nötron toplamı kütleyi verir. 79 yapar. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Oda sıcaklığında kütlece %70'lik ve 20'lik iki tane NaCl çözeltisinin karıştırılmasına ait kütle değişim grafiği yukarıda verilmiştir. Birinci çözeltinin kütlesi M, ikinci çözeltinin N arasındaki ilişkiyi soruyor. İki yüzde derişim farklı olan çözelti karıştırıldığında uygulayacağımız formül neydi? Birinci çözeltinin yüzdesi çarpı kütlesi artı ikinci çözeltinin yüzdesi çarpı kütlesi eşittir son durumdaki yüzde çarpı son durumdaki çözeltilerin kütlesi. Birinci çözeltimiz %70'lik. O zaman 70 bölü 100 çarpı birinci çözelti M grammış. İkinci çözelti %20'likmiş. N grammış. Son durumda çözeltimiz %40'lık imiş. Grafikte bunu görüyoruz. Son durumdaki çözeltinin kütlesi ne olacak? M artı N gram olacak. O halde şu yüzler kaldırılırsa ne olur? 70M artı 20N eşittir 40M artı 40N elde ederiz. O halde 40M'yi bu tarafa atarsak 30M eşittir 20N. M bölü N de ne olur? 2 bölü 3 olur. Doğru seçeneğimiz o zaman C şıkkı olur.